Hanımlar beyler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. En son arkadaşlarımız çapulcuların yaşadığı yere girdi. Serseri pataklıyorlardı. O kadar uzun sürdü ki yanlarında getirdikleri büyücü kadın bir anda tüm herkesi, savaş alanındaki herkesi yaktı. Ve hadi devam edelim diye üzerindeki yani külleri falan, yani yanan insanların hani kokuşmuş et şeylerini falan böyle temizliyor.
Ben dahil. Belli.
Uzatmıştım elimi. Vardır vardır. Zula'nda health potion vardır. Versen.
Çak diye çat diye vuruyor. Sen istiyor iksir, verecek $100 daha.
Böyle yapmıyorum, böyle yapıyorum ama.
Ay.
Ver.
Cenk sen gel abi kenara bence.
Dur. Minik bir short rest alacak mıyız? O zaman bir fikrim var diyorum.
Aynen.
Yok yok.
Vardır vardır.
Bir nefes alıyorum.
Bitirmedim.
Bu benim second wind özelliği.
O zaman bir daha böyle hareketler yapma diyorum.
Ben
Second wind. Ah, 9'dan döndü.
La gerek yok oğlum, healer'ım ben.
bir saniye, bir saniye, bir saniye.
30 bin tane heal var bende.
Dur dur ölme.
Sağlam çocuk, bir şey olmaz.
Aa dur ya,
Ha sen de aa.
Bir de buna yaptığım hiçbir şey slottan sayılmıyor ya, resetleniyor o yüzden.
D6 vardı.
Oo tamam abi ben hiç kasmıyorum, tamam takıl sen.
Heal'layın o zaman.
Ha. Ah!
Harbi lan, bedava heal'ın ya.
Evet, onu diyorum.
Ne kasıyorsak lan?
Ne dileniyorsun hakikaten? Bak.
Verin.
Sevmiyorum herifi, sevmiyorum.
Ver ver, bedava heal ver. Short rest alacağız zaten.
Olsun, sevmiyorum yine de.
Dur, atmayacaksın zarlarını.
Hayır.
Heal'lanmayayım mı?
Neyse, benim büyü slotlarım da geri
Hayır, heal ya
Ne kadar?
geliyor.
full 30 tane yaptımsa ne fark eder?
Çok az.
Short'tan
Ha
Ne bileyim.
sonra resetleniyor.
30 tane değil. Ha o zaman kaç tane yapıyorsun o kadar?
E tamam abi, kaç tane şey gitmiş olabilir?
Bak.
Kaç tane yapıyor biliyorsun?
Abi bu herife yaptığım büyüler resetleniyor.
18.
Biliyorum, kaç tane yapıyorsun?
Abi bir sürü şey var. Kaçtı? Wisdom artı şey değil miydi yapabildiğim sayısı?
Yıllar.
Toplam büyünü söyle ya, şurada yazmışsın. 4 artı 2 mi? 6 kere mi yapabiliyorsun?
Hı.
Ha, tamam, 6 kere basıyor. Kaç hit point'in eksik?
Tamam.
4 mü? 14 mü?
Sadece Wisdom'ı kadar bassa bile iyileşiyorum ya. Bitiyor.
15.
Yani.
Evet onu sordum. Düz hesap yapacağım.
O yüzden ha.
O yüzden sordum. Tamam.
Sıkıntı yok.
Evet. Sonra yenilendi.
Birer perception alsanıza. Yok yok. Sen heal yapıyorsun. Senin dikkatin yok.
14 artı
Okey. 13.
E bu da heal'leniyor.
Ha
<laughs>
15.
onun da yok.
Tamam, ben de atmayayım o zaman.
Buramı yap, buramı yap yapıyor.
Bravo bravo.
Tamam. 15.
Onun altı falan galiba.
Görmüşsünüz ya. Gizli bir şey yapayım dedim.
Çünkü
<laughs> Şey oluyor orada böyle üzerinden duman tutanlardan bir tanesi kalkıyor. Hadi ben artık gideyim.
Adamı bitch slapleyebilir miyim acaba?
Abi kaçıyorsa kaçsın ya.
Ben bitch slaplemek istiyorum.
Ha, o zaman la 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 la. Bir şey mi yapıyorsun?
Bitch slap diyeceğim. Kalktığı gibi şak.
Ha, attack opportunity ile yapıştırıyorsun.
Ha.
Non-lethal bir tane.
<laughs> Yapıştır.
Abi. Okey. Hey. 9 artı 2.
Ha vurmuşsun ya adamı, arkasından ensesine yapıştırıyorsun.
<laughs> İnsan böyle çat
Ya.
Tamam, bir hasar işte, bir non-lethal.
nereye lan diye.
Şak. Bir.
Şak diye vuruyorsun, adam böyle tökezliyor. <laughs> Koşturarak gidiyor.
Keşke enseden yaş yakalasaydım ya.
Ne yapıyoruz şimdi?
Kadın ellerini üflüyor.
Şimdi ah bu'yu bulacağız.
Bunu bir daha haber vermeden yapma. Bunu bir daha haber vermeden yapmasın Enil.
Siz istiyor haber verecek 100 dolar da.
Lütfen.
O duyuyor diyor Emir.
Duyuyor gibi davranmıyor yani.
Anlıyormuş gibi davranmıyor daha doğrusu. Duyması gayet normal de.
Sırıtıyor kadın.
Bak bu da çok güzel sırtıyor, görüyorsun değil mi? Hadi.
Ve siz iyileşirken bu arada hani bandaj falan sarıyor. Sen öyle bir şey demiştin.
Yo.
Ay yok canım şey, ben onun heal olduğunu unutmuşum tamamen.
O zaman tamam. Tamamen büyüyle sen ona iyileştiriyorsun.
Fullledim arkadaş.
Çünkü hani sen nedense bu adamın yanında büyüle ya büyü kazanıyorsun. Böyle bir tuhaflık var.
Evet. Evet.
Ayrıldığın zaman büyünü kaybediyorsun bu adamdan.
Evet.
O yüzden hani kader bir şekilde seni bağlamış.
Ben o kaderin...
Bağlarını çözeyim.
Evet.
Öyle deme oğlum, biri yazıyor bu hikayeyi.
<laughs> Ben bu senaryoyu yazan ta diye.
<laughs> Yok yok öyle diyor.
<laughs> Ama öyle demeyelim.
İyi biri o. <laughs>
Ya iyi çocuk işte.
Yok bol bulmuşum ya şey. Burama da şurası da şey oldu.
<laughs> Aynen.
İyileşse de istiyor bu tabii.
Tabii.
Ya sinince çıktı onu da boz.
Fullemişim.
Ya da şey değil mi? Bir kalmış ya, onu da abi tamam de.
Bana da olsun.
Tamamlayalım.
Bu arada hani bir short rest alabiliyorsunuz galiba. Hani isterseniz
Aynen short rest alırız.
Aldık zaten.
aynen hit dice'larını atabilirsiniz yaralınız varsa.
Yok.
Ben atayım ya.
Ben resetlendim. Ha sen şey yap.
Çünkü yani bir bıçak taktım galiba.
Ben de spell
Benim hit
Sende var mı lan?
slotlarımı geri aldım.
Sende bir şey olmaması
dice'ım kaç ya?
D8 atıyorsun.
lazım.
D.
Irmak.
Ha?
Sen hasar ne zaman nereden
Ha, evet aynen.
D8 artı Constitution'a kadar
aldın?
Ben hasar almadım.
iyileşiyorsun.
Ben spell slotlarımı
Okey. 3 D8 atabiliyorum en fazla.
Aynen.
harcadım.
Ha şey o, Warlock o.
Ha onu rest şey yapıyorsun short'tan. Hayır ben de niye diyorsun?
Artı Constitution 9 iyileştim zaten.
Ha, tamam.
<laughs> Cool.
Ve siz böyle hani oturmuş ya, kah dinlenirken sen kah lanet ederek hani kader
Senin ben
Allah'ın
tanrılarına
şey diyor böyle şu şey soldaki omzum da senin omzuna da ben böyle şu sağ
belası.
Hayır şey böyle heal atarken yanlışlıkla arada Best of Curse kaçacak böyle ağzından.
ensen de ensen.
Topal kalacağım ondan sonra.
<laughs>
<laughs>
Aa onun da etkisi çok olur lan. Dur bir dakika, şey
Yok abi,
Değil mi şey böyle?
vardı bende.
topal değil, şey bırak.
Dur dur, Continual Flame vardı.
İyileştim ama bir topal bir şeylik var böyle bir uyuştu sanki
Dilsiz bırak, dilsiz, dilsiz.
Aa fena fikir
bacağım falan.
Harbi lan.
değil ha. Dilsiz yap.
Harbiden bir dakika onu deniyorum ha.
Al büyü şey iyileştirme büyüsü de save atmasın.
Tabii.
<laughs>
Şöyle yapıyorum abi.
Yer yer onu.
İyileştirme büyüsünün en sonuncusunda abi. Bakalım ne işe yarayacak deyip abi.
Silence. Değil mi?
Deafness değil de, yok sağırlık koymayayım da şey.
Silence.
Sağırlık körlük var.
Ha. Sağırlık yapacağız, yapacak bir şey yok. Sağırlığı bastım abi.
Neden abi ya?
Deniyorum.
Bakalım o da geri gelecek mi?
Abi sokakta şöyle bir adam diye çığlık atan bir adam.
Yok. Sağ ha aynen ha.
Duymuyorum hiçbir şey diye çığlık atan bir adam.
Mutlu musun? Adamın söylediklerini duymak istemiyorsun. Artık daha da yüksek sesle duyacaksın.
Memdi abi konuşuyor musun anlamıyorum. Ama çığlık atıyor.
Şöyle ya böyle kepenkler falan açılıyor. Ne oluyor lan diye yaşlı kadınlar bari ya çekil çekil su falan döküyorlar.
Arkadaşımız geri zekalı.
Amca bir şey mi söylüyor? Amca zannettim yalnız. Teyze gibiler.
Gözüne de mi bir şey yaptın? <laughs>
Yapsa mıydın?
<laughs> O kendi şeyi.
Ya defol git! Çamaşır suyu döküyorlar.
Temizler.
Ama arkasından da şey yapıyorlar değil mi? Çakmak da atıp meğersem benzinmiş.
Of.
Lütfen. <laughs>
Evet.
Neyse, siz ya bu hırgürün içerisinde ben sadece ortamı tasvir ediyordum. Bir anda senin de bağırışlarını durduran ama senin maalesef fark edemediğin bir nida duyuluyor böyle. Hey diye bir nida duyuluyor. Bir anda herkes duruyor böyle, hani kepenkleri açıp bağıran yaş kadınlar kepenklerini falan kapatıyor.
Nasıl bekliyor?
Kapılar falan kapanıyor böyle, çocukları falan alıyorlar böyle top gibi alıp ellerinde koşarak gidiyorlar falan. Hatta yerde böyle ölmemiş sürünenler varsa böyle hadi neyse diye kenara sürünerek orada ölmeye devam
<laughs> Kenarı
Değil mi?
ediyorlar.
<laughs>
<laughs>
Ceset bile yoldan çekildi lan.
<laughs> Dur ben şurada öleyim diye.
Hey diye bir kadın bağırıyor.
Anamı kesen ben.
Peki.
Anamı kes.
Ve aynen bir adım atıyor böyle ama böyle bum diye yer
Babamı deşen ben.
Lan.
titriyor.
Ben o kadını getireceğiz. Getireyim demiş.
Babamı kesen ben, amcamı doğrayan ben, nişanlımı öldüren ben, kocamı kesen ben, abimi biçen ben, ben baltalı Roza öleyim diye baltasını böyle yere saplıyor, buf diye toprak sıçrıyor etrafa.
Türkiye gündemi gibi lan.
İyi ki kızı getirmişiz ha.
Bu mu
Ben
Kızı getir.
dövülecek diye gösteriyor Nevzat. Nevzat mı? Nebahat.
Ne bu?
Nevzat.
Ha bunu döveceğiz. Dur bunun içinde ben ona bir bakayım ya. Ah bu! Çıktı mı?
Ah bu dedin, ne biçim söyledin ya?
Ah bu şeklinde söylemiştim. Şey gibi. Ahmet the Dead Terrorist gibi söylemiştim.
Ah bu şarkıların gözü kör olsun dercesine.
Ahmet. <laughs> Şey değil mi?
Hani öyle bir
Nasıl telaffuz ediliyor?
Ama ben bu'yu uzatmıştım.
ah bu.
Ha, ama ilkinde bunu demedim.
Okay. Ah bu. Bu.
Ha, sen ah bu dediğin zaman bir böyle kadın bir titriyor
İçinden çıktı mı?
Çarpılıyor.
ve üzerinden bir duman böyle püskürerek kendinden biraz ayrılıyor gibi oluyor.
Lan diyorum ben büyücüye arkaya doğru.
Aa çıktı ucu, sıkın sıkın.
<laughs>
Adam büyülü sözleri söylemeye başlıyor ve bir yanda da görünür oluyor tabii.
Tamam.
Görünmez de hatırlıyorsanız arkada duruyordu.
Hı hı.
Ve galiba onun save'i var. Şimdi hatırlamıyorum.
Galiba.
Save olsun.
Hold person.
Ulan gire gire de Giant'a girmiş.
Ha, yani beceremiyorum. Parmağını doğrultuyor ve bazı büyülü sözler söylüyor. Ve bir anda böyle, ya şöyle tasvir edeyim. Kadının üzerinden bir duman süzülmeye başlıyor ve duman böyle yarı insansı bir forma dönüşüyor ama dev böyle yarasa kanatlarını falan açıyor. Dev boynuzları var. Gözlerinden böyle piş diye ışık saçıyor böyle şşş diye.
Süper.
Ve bir anda o büyünün etkisiyle beraber uaa diye titriyor ve duman buf diye yok oluyor. Böyle buf diye patlıyor ama etrafta.
Hı.
Etrafa saçılıyor yani dumanı. Ve kadın yere yığılıyor.
Binanın üstüne mi yoksa?
Yok abi, bir tane
Nasıl bir
Hocam
normal kadın
Yok kadın.
dev değil mi be? Ha aynen.
yani.
Kadın yere yığılıyor.
Yeri nasıl titretiyor lan bu?
Bayıldı mı gibi mi?
Çünkü içinde demon vardı, artık yok.
He öyle mi oldu?
<laughs>
Ona süper insan gücü veriyordu.
Ha ha eyvallah.
Yoksa o kadar insanı nasıl doğrayacak?
Yani.
Tamam.
Mantıken.
Adam böyle bakıyor sizin git. Neydi mucizevi Harun. Bakıyor böyle.
Bir kontrol et olmuş mu?
Oldu mu şimdi?
Ben atacağım ve olmayacak.
Ha?
Şöyle yapıyorum. La yürü. Yürü de git. Hadi.
Hadi.
Böyle yaşlı adam taklidi yapıyor.
Ha. Gitsin baksın oldu mu?
Gidiyor böyle sopasıyla dürttü, o sırada insanlar falan bakıyorlar. O baltalı Roza'yı hallettiler. Oo diye. Çıkıyorlar böyle sizi tebrik falan ediyorlar. Vay be.
Biz yaptık ama bak. Biz sadece. O yapmadı yani.
Abi bir dakika, demon kaçtı.
Ne bileyim ne yaptıysa. Yok ben iş etti ya.
İçinden çıktı benim.
Ha, aa doğru benim.
Ha.
Ya öyle yapacağım dedi ama ne yaptığını bilmiyorum burada.
Bana ne?
Ya büyüden anlıyor muydunuz bilmiyorum.
Bastı mı ya?
Ben anlamıyorum.
Arkana atayım mı?
Anlıyorum.
Atın istiyorsanız.
Ben anlamıyorum.
Hakikaten banish etti mi yoksa yani?
İkiniz de bir atsanız var ya.
Çok güleceğim.
2.
15.
Ama arkana şeyim var benim.
17 abi.
Ha.
Hatta bunu atarken ben bir şeyime gireyim.
Düşünürken bir.
Duble proficiency alayım.
Yani çünkü şey, benim hani bildiğim büyüde banishment
2 artı...
Artı 7 oluyordu galiba seninki.
ritual çok daha böyle hani etraflı, zor, uzun süren bir şey.
Aynen öyle.
Adam böyle git dedi gitti, olmaz öyle, yoksa bundan niye bu kadar korksun ki?
Artı 7 haline geliyor. 9 haline gelmiş oldu.
Demek ki adam çok kuvvetliymiş.
Artı bir de senin dün verdiğin şeyi atmamıştım ama arada rest aldık.
Ulan bu kadar kuvvetliyse niye bir tane demon'dan korkuyor?
Okey, boşver.
17 abi. Ne yaptı? Yapabildi mi? Hakikaten gitti mi yoksa sadece kaçtı mı?
Ya hakikaten bir def etme büyüsü yapmış üzerine.
Allah Allah. Lan bunlar çok gerizekalı, iğrenç gözüküyordu ama gerçekten işe yarıyor mu ya bu herifler? Tükenmez kalem de böyleydi.
Oh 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 oh.
Yavrum sen sevgili Harun Bey, sen madem bu kadar güçlüsün, böyle buna bir git deyince gidiyorsan niye bunu tek başına halledemiyorsun?
Evet, bu çok doğru.
Dediğim gibi ben Atar'ı temsil ediyorum. Eğer buraya çıkıp bu kadınla düello etseydim Atarlıların üzerine bulaşacaktı.
Yalnız zaten biz buraya geldik.
Ama bizim sayemizde yaptığı için artık bize borçlu.
Evet.
Yani öyle ama hani şöyle bir durum da var. Biz geldik. Bunun önceki adamlarını dövdük. Sonra kadın çıktı.
Tamam artık sizin üzerinize bulaştı. Yürüyerek gidiyor.
Hayır,
Oo nereye?
<laughs>
Oo.
sonra o çıktı. Ben ismini söyledim ve sonrasında sen benim işini attın.
Evet yani son hamleyi sen yaptın yine.
Yani yapan sensin yine.
Tamam kadına ben dokunmadım. Kadın orada yatıyor.
Hiçbirimiz dokunmadık.
Hiçbirimiz dokunmadık.
Kadın bu arada kadın hayatta mı?
Kadına sen dokundun biraz önce dürttün.
Kadın hayatta mı bu arada?
Ya gidiyorum dedim ya.
Sonuçta sadece içinden demon çıktı yani.
Bilmem bakın ne bileyim ben.
Tamam ben kadına...
Ay ben bakacağım. İyi.
Hadi bak git bak hadi. Hadi git bak. Hadi git, hadi git bak.
Siz de bunun bizi yollayacağına emin olun, ben kadının hayatta mı ona bir bakacağım.
Yo yo ben elimin altında zaten.
Kim? Kim elini aldı?
Nevi
BG Harun.
Kim kimin elinin altında ben çok emin olmadım ama.
kaçmasın diyor bir nevi, ben de elimin altında diyorum yani.
Adam böyle yürüyor, arkasından geçiyor.
Yok. Nereye gidiyor? Hop diye tutuyorum ben beni. Nereye? Şşş.
Tamam işinizi göreceğiz ya.
Şşş, sen tamam dur da şöyle.
Kal sen burada, ondan sonra bakarız.
Dokunma ya. Üf.
Çıkarttım abi. Üstüne attım şeyi.
O ne ya?
Çocuğu.
Çocuk adamı.
<laughs> Ya deget deget deget.
Adamın...
Detans kat.
<laughs> Hayda.
Ben de o sırada baltalı roza hayatta mı ona bir bakayım.
Valla üstüne attım ya şey çocuk adamı.
Bir nabız yoklama.
Kadına baktığınız zaman kadın bayılmış.
Şerbet.
Ha, güzel.
Ha, iyi, okey.
Şöyle bir ah diye başını kaldırıyor. Oo, ne oldu ya? Kendimi çok güçsüz hissediyorum.
Akşam çok içmişsindir.
Ne oldu ya? Oh.
Pekmez diye açılırsın.
<laughs> Al Alka-Seltzer.
Kuvvet verir.
Durun ya, sizi hatırlayacağım.
Bizi mi? Dur ya ben sağırım, niye şey yapıyorsam.
Hmm.
<laughs> Sen kimsin?
<laughs>
<laughs>
Ne oluyor?
Ha aynen
Sen bir dur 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 sen bir.
Dünyada ne oluyor?
Şeytan çıktı şeytan.
etkisi nasıl?
Ne etkisi?
Bir tane daha hani başka zamanlarda attığım sağırlıkla bundaki etkisi aynı mı?
Ha aynı aynı ama şey.
Süre olarak falan.
Aynı aynı büyü aynı işte.
Ah, nah.
Bak, o zaman yani şu sağırlığını kaldır abi şu anda ya. Olmaz yani.
Ya zaten aslında her tur save atıyor da şey yapmadık. Böyle oynattık.
<laughs>
<laughs> Oyna. <laughs> Sarsın artık.
Yok abi ben healing diye zannedip save atmayı unutmuşum.
Aynen.
Hala atmıyor mu iyileşecek diye.
Evet.
<laughs>
Allah Allah ya bir sıkıntı var ama.
Ben neye doyamıyorum acaba?
Şey ya neyse, kadın böyle başını tutuyor. Ah. Durun ya, siz demin karşımdaydınız.
Günaydın demedim.
Ne oluyor?
Hmm.
Niye ben yerdeyim?
Bilmem içinden az önce bir şeytan çıkardık falan.
Nasıl ya?
Öyle.
Bir tam anlatın, anlamadım.
Gayet basit bir şekilde geldin. İçinden biz şeytanı çıkardık. Şeytanı benişlediler. Falan filan.
Gerçekten mi?
Hmm.
Ya şöyle düşün, biz sana niye böyle bir yalan söyleyelim ki? Sokaktan geçen rastgele insanlarız yani.
<laughs> Diyor ve kadroda 3 büyücü. <laughs>
Ya özür dilerim ya, kötü bir şey yaptım mı?
Onu bilmiyoruz. Millete sorman lazım.
Mahalleliden dileyeceksin özrünü.
Bakın kusura bakmayın, gerçekten çok teşekkür ederim. Hani elini uzatıyor.
Bir şey soracağım.
Kalkmak ister gibi.
Hani şu anda hala
Ha.
Derken
baltalı mısınız yoksa baltalı mısınız acaba?
Neyim? Ha ben baltalı Roza. Baltam nerede?
Heh.
uzaktayım ya şeyin yanında büyücünün.
Okey, normalde de belalıymışım.
Paladin miymiş bir sorsanıza diyorum.
Paladin misiniz? <laughs>
<laughs> Yok.
Ya hadi tamam beklemeyin o zaman, gelin de hadi halledelim işimizi.
Çok komik soru ama yani hani.
Paladin misiniz?
Taga paladin misiniz?
Ve bölüm burada biter.